Ölmeden kaçması bence şu an kazanç.
Ve o kaplan geliyor. Bu arada Sova ile birlikte kullanılan bir Skye yok. Bunu belirtelim. Sova olmadan Skye kullanılacak. Bu da herkesin kullandığı bir komp değil. Şimdi sociablEE geldi.
Oo.
Elbow'u düşürdü. Kutu içerisinde bir oyuncu var.
Öldürür.
Bir renk tesirli bomba. Son anda oradaki oyuncu geriye kaçtı. ryden Darrick'le bir takas. üç ve dört olacak. Sian'ın canı az. Birden tabii bu site'e girmeye çalışıyorlar.
Yalnız.
Şahin Zodiac'ı kör etti. Yalnız Zodiac iyi bir açıda ve Ryden'ı yakalayabiliyor. Bir de keşif oku var.
Oo, yeri belli oldu. Y T Spike da sıkıştı. Şu an ciddi bir tercih hatası yapıyor Anatolia Esports çünkü B tarafında sociablEE burası bomboş.
B'deki oyuncu.
Niye gittiniz oraya dercesine e, takım arkadaşlarının çok hızlı girmesinden biraz rahatsız olabilir.
Kaçtılar.
Şimdi oradan tabii B'ye gitmek yani bir taksiyle elli liraya zarar herhalde ama ya bunun için zaman var ve e, Sociable'ın da yeri çok çok iyi. sociablEE bu arada cep tarafında hala. Aslında spawn'ı da almadı. Onu da söylemek lazım.
Şöyle bir sıkıntısı var.
Son otuz saniye.
Açılmış olabilecek bir oyuncudan şüpheleniyor sociablEE.
Veya dirsekte bir timing mi yedim acaba ben hani dolaşırken o da benimle beraber mi dolaştı diye.
E, ve o yüzden pozisyonunu değiştirmeyecek. Özellikle hatex e, bir smoke bırakırsa sociablE da bu pozisyonunu değiştirebilir. Şimdi Mykoz bakmayacak Sociable'a ve sociablEE çok rahat.
Oo, oo.
Tabii ki yani site'e plant geldiğinde buranın kontrol edilmesi pek mümkün değil.
Son on saniye.
Oyuncuların aklına gelmeyebilir. sociablEE kendini çok iyi unutturdu ve çıkıp bir skor çıkardı. Sian'ın canı zaten az. Keşif okunu bırakacak. İşler biraz Zodiac'a bakıyor gibi.
Evet, sociablEE ben bunu söylerken hatex teki göndermiş.
Bir düşman kaldı.
Zodiac gelecek. sociablEE infoyu aldı. Oo, bu da dink yedi bu arada Metal'den. Hemen geri kaçmaya çalışabilir. Uzun da takım arkadaşı da var. Biraz ses yaptı. Yeri belli oldu. Double pick gelecek ve sociablEE round'u başlattı.
Spectre'lerle girmek istemiyorlar pek. Gerçi bu biraz bonus round'dan uzak olacak. Şimdi
Kamera duyuyor bu arada galiba Sociable'da. Ve evet, hemen sociablEE yakaladı ama kaçarken Mykoz güzel bir headshot.
evet.
sian da rakibinin kamerasını kırdı. Lauress backside'a doğru şöyle biraz bakacak ve gördü rakibinin aslında yeşil arkasında yerleştiğini. Ve Lauress entry'sini almış, Sian'ı düşürmüş. Şimdi kısadan hızlandıracaklar ve A taktiği göreceğiz artık Anatolia için.
Laures'in canı az. ryden şimdi duvarını açabilir. Site içerisinde doğru. Hayır. Bunu lambaya kullandı. Lamba kontrolü yok ama hamam kontrolü söz konusu Lauress tarafından alınan. Şimdi Spike gelmedi.
Kurulmadı yalnız hala.
Son otuz saniye.
Hala ben site'de bir savunma oyuncusu görüyorum B'de. Savunma oyuncusu. O da birazdan rota rotasyonda bulunacak.
Spike yerleştirildi.
Kuzuur'dan çok güzel bir vuruş. Buna takımların ihtiyacı vardı.
Oh!
Bu da ekstrası oldu. Devamında Mykoz lamba içerisinde bir kill çıkartıyor. Lauress takası getirdi. Bir de heal almıştı Sage'den. Şimdi şansını zorlayacak. kırk sekiz canı kalıyor. İşi gerçekten artık çok zor ve Kuzuur geldi. Son noktayı koydu. iki
Sanki A gösterip B'ye mi dönecekler bilmiyorum.
Sanki teleporttan dönebilirler gibi B'ye. Şu an lamba kontrolü alındı. Lambaya niyetler geliyor. Bu arada Lauress'in yeri belli oldu. Mykoz bakalım çıkacak mı One Way kafesinden. Şimdi Spike Plant geldi. Bu arada hatex lurk dedi.
Spike yerleştirildi.
Ve oradan dönmeye çalışacak hemen ışınlayıcıdan hamam tarafına doğru. Flash pick Mykoz fakat buna çok iyi reaksiyon verdi ve Lauress'i buldu.
Yani lambayı Mykoz çok iyi savundu ve killini de çıkardı buradan. dört ve dört. Şimdi bir ulti gelecek. SociablEE zaman kazandırmaya çalışıyor bu ultiyle birlikte. Kendisi karanlık örtünün içerisinde bu ultiyi olabildiğince tutacak. Şimdi içeriye doğru geldi. Yeşile bırakacak. SociablEE istediği yere gönderemedi bu ultiyi. dört ve dörtte.
Şimdi yavaş yavaş lambadan Mykoz gelecek. Dinklendi. üç canı var sadece. Yerler belli oldu. Wallbang denemede Sian'ın ama hayatta kaldığı sürece sociablEE ve ryden ikilisi can sıkmaya devam ediyor. sian elli yedi can, sociablEE çok iyi zamana oynadı ve bitirdi roundu. Belki ultisinin dediğin gibi.
İmha etmesine bile e, olanak sağlayabilirdi pozisyon içerisinde. Şimdi Long'tan açılıyorlar. hatex üzerine doğru gelen Jett'in farkında ama Kuzuur çok iyi süzüldü.
Of.
hatex'i yakaladı. dört ve beş. Long'tan üç kişi açılmışken A oyununu da hızlandırmak sanırım en mantıklısı.
Evet, A tarafında tek isim Mykoz. O da lamba içerisinde Shorty'siyle beraber etkili olabileceği bir mesafe değil. Rahatlıkla Spike Plant gelecek. Işınlayıcıdan iki tane oyuncu geldi bile şu an. Cyberskull savunmasında Mykoz'un yeri iyice anlaşılmış oldu.
Spike yerleştirildi.
Ama tabii Shorty'ye yaklaşmak istemiyor şu an ve doğru yapıyor Anatolia Espor takımı. Sian'dan derin bir keşif oku gelecek. Hamam çıkışına doğru Mykoz kafesiyle beraber oynayacak. Bu arada yine içeri doğru gelen bir kafes daha var. Bu yakalayabilir mi? Hayır. Lauress daha yapmadı. Dinklenmesine rağmen canı çok iyi. ryden Kuzu'dan yine güzel bir tek gelmiş Heaven tarafından.
üç ve üç.
üç ve üç kısmında biraz zaman kaybediyorlar yalnız.
Evet, bir şekilde Kuzu'nun site'e gitmesi lazım artık. Arkadaşları çıkamıyorlardı çünkü ryden Darrick tarafından yakalandı. Y T kaçırdı bir anlık vuruşunu. Darrick'ten takas gelse de.
Takımın ihtiyacı olduğu o X faktörün hareketleri.
Ya bu arada lambayı belki Cyberskull Esports vermiyor. Vermeyecek de bence Mykoz. Ama lambadan oynatmıyorlar.
Bu arada.
Bu biraz kritik.
Evet, bu arada çok hızlı.
Şimdi agresif oyunda Kuzuur Sociable'ı yakaladı bir Sova ultisi eşliğinde Kuzuur oynattılar. Açılmak istiyor. Y T'nin kırk beş canı var. İlk rakibini fark etti. Y T ikinci kili de getirdi. beş can. Y T Şahin'i de kullanacak, orada iki oyuncu var. Ve gelen ultiyle birlikte herkesin yerini biliyorlar. Kuzuur'dan gelen bir başka skor belki ama A site'ın içerisine şöyle bir baktığınız zaman herhalde avantajı kimin aldığını okuyabiliriz.
Evet.
ryden Kuzuur'u da düşürdü. Spike de gidecek hamamdan.
Hamamdan gidecek. Çok kritik yerde kullanılan bir ulti geldi Lauress'ten. Belki krize girecek bir round. Böylece çözüldü ve var. Yalnız ryden duvar kırılacak ve yakalayacağım diye Mykoz'a ısrar etti.
Oo.
O da onun ölmesini sağlıyor ama Mykoz'un canı az.
Şimdi Lauress plant'i aldı. Keşif okundan yeri belli. Gördü şu an. O Mykoz bu arada. O canlı bir tek daha atmış.
Şimdi sian atlayacak. Nerede olduğuna dair infosu var. Lauress kötü bir pick attı ama sian kaçırsa da ilk fırsatta.
Sonrasında
Sonrasında topluyor. Gelen bir ok Garden'a doğru.
Çok iyi değil bu arada.
Oyun Mykoz tarafından yapıldı. İlk kill'den sonra geri çıkmak istemedi Mykoz. Bu da tabii takasa sebebiyet verdi. Aynı zamanda Ryder'ın ultisiyle bu kısıtlı roundda avantajı aldı Anatolia.
Evet, şimdi Spike Plant gelecek. Yerden alınan bir tane Spectre var. Lauress de şimdi Sian'ın gelen drone'u yakalanmış durumda. Kuzuur'a karşı gelen bir tane de Smoke var Hatex'ten. Şimdi dört tane spawn'dan retake başlayacak. Post plant senaryosu. Bakalım Cyberskull eksik adam avantajı nasıl kullanacak? Derrick'te bir tane ulti var. Takım arkadaşını kaldırabilir eğer imkan olursa. Retake senaryosunda Kuzuur yavaş yavaş başlayacaktı ama Hatex'ten bir yer gök ayna geldi. SociablEE nade'ini hazırladı. Yavaş yavaş destekler çıkacak oyuncular var. Y T Kuzuur'a yakalandı. Ryden hala orada. Güzel bir headshot var. İkinci gelir mi diye bakıyorum. Duvar arkası kıramayacaklar gibi ve çözdü.
Yok. Mümkün değil daha. Çok güzel bir retake. Gelen ultiye rağmen çok güzel bir retake oldu ve Kuzuur dört kill ile tamamladı bu roundu. Özellikle elde Skye varken.
Evet. Şimdi Kuzuur cesur diyecektim. Mykoz uza doğru piklemiş.
Bu bariyeri kıracak. Birkaç oyuncunun yeri açığa çıktı ama herhangi bir problem yok Anatolia tarafında. Site'e ulaşıyorlar. Şimdi drone. sian bu drone'u kullanacak. Darrick ve Zodiac ultileri dikkatimi çekiyor. Kuzuur bu sırada Y T'yi yakalamış. Kuzuur hemen site arkasında tekrar şansını deneyecek. Klasik çekti biraz. Hızlı, hiperaktif oynuyor. Bu da başına dert açtı kendisinin. üç tane kill birden verdiler. beş ve üç pozisyon. iki ve üç. Kendi dezavantajlarını artık Cyberskull'ın gelen Zodiac yakalandı. Bu round kaybedilecek gibi Derrick'in ultisini kullanmasını da beklemiyorum pek.
Eğer bir kill alırsa Darrick çıkmadan. Oo, çok ekstra vuruş. Şimdi takım arkadaşı kaldırabilir ama kullanmak istemedi. Gitmeye devam ediyor üzerine doğru. Bir kill de aldı ama spray transferde.
Spray transfer iyiydi, iyiydi. Daha sonra daha fazlasına gidiyor.
Yani Vandal var.
Başaramadı bunu sociablEE. Hamam içerisinde Zodiac mermilerin hedefinde Darrick. Çok fazla canı kalmamıştı. Kendi canını tazeliyor bir yandan. Aksiyonlar daha seri, daha sık Haven'a göre.
Of. Çok hızlı geldi. As Astra'sının animasyonunda gördü. Yalnız Kuzuur da bir tane tek atmış. Ve üzerine yalnız hücum ultisi geldi. B tarafına döndürebilirler. Kuzuur orada yakın mesafe. Fight'e girmeye devam ediyor. Ryden yakalamak istedi ama yani Kuzuur dualarla hayatta.
Elden kaçtı. Elden kaçtı. Sociable'ın ultisi var. Bu ulti tek bir çantayla belki de iyi kullanılabilir. Yani site'deki oyuncular çok default pozisyonlarda. Rastgele atarsa bile Sociable'ın kill çıkarma ihtimali var. Şimdi tank arkasındaki oyuncuyu biliyorlar. Yani bir keşif oku olabilseydi burada bu ultiden sonuç çıkarılabilirdi kesinlikle ama yok.
Yani şu an ben niye Anatolia'nın A tarafında ısrar ettiğini anlamış değilim. Çünkü Lauress ultiyi attı ve dediler ki B'de bir tane oyuncu var. O da arkalayan ve kill alan oyuncu. Cypher. Ama ısrarla A'ya girmeye devam ediyorlar.
Dönmüyor.
Kuzuur timing yapacak. Sesleri duyuyor. Birazdan çıkacak o smoke içerisinden. Oraya doğru bir kafes daha geldi. Kuzuur ama Lauress çok yakın. Mykoz'dan bir tane daha şerif kill'i. üç versus iki.
Darrick'te ulti de söz konusu.
Heal veremedi bu arada.
Bu ultiyi bakalım kullanabilecek bir pozisyon yaratabilir mi kendine? ryden site içerisinde ona güveniyorlar.
Şimdi geldi.
ryden çok fazla cross var üstünde. Sian bir de dönüp Laures'i yakaladı zaten.
Sonuna
Pek Kuzuur gelen yeteneklere rağmen bir kill buldu ama Y T'den gelen karşılık.
beraber girdiler. Hamam kontrolü bırakıldı. Güzel smoke'lar var. Duvar da kuruldu bu arada. Orayı çok iyi görsel olarak kapattı.
O keşif oku can sıkar. Can sıkar, hemen kırılması lazım.
Şu an kimseye göstermiyor <laughs> yalnız keşif oku.
Ö örtü içerisinde galiba yani.
Çok iyi olmamış, evet. ryden, hatex iki tane headshot. Şimdi üç versus iki, canlar biraz az Anatolia'da ama avantajı var. Sian mutlaka havluya bir wallbang deneyecektir diye bakıyorum ama orada duvar da varmış, denemeyecek gibi. hatex site'da yakalandı. Havludan hala çok rahatsız. Sociable'a bir heal desteği geldi orada Ryden'dan.
Mykoz
Mykoz yavaş yavaş lambaya yaklaştı ve o fight'ı kaybetmesi belki de round'un kaybı olabilir. Sian tek başına güzel bir kill. Yalnız Sociable büyük risk aldı. Ciddi bir hasar daha, zamanı oynamak istiyor. Yarıya kadar çözdü ve şu an çözmeyeceğini düşündü.
full gider mi?
Sociable'ın kumarı tuttu.
Full gitseydi eğer round alacaktı ama Sociable soğukkanlı, rakibinin bunu yapmayacağını.
Alan takım ona altıya kadar gidebilir, öyle söyleyeyim. Şimdi Sociable uzun tarafından o fight'e girmek istiyor. Bir tane de kaplan gönderildi. Biraz tabii Sociable riskli yerde yalnız. Şimdi renkli bombasını da kullandı. Karşılıklı denemeler. Şu an ciddi hasarlar.
Oo.
İlk iki Sociable'dan geldi. Sian'ın canı da çok az bu arada. Uzun tarafında Sociable o fight'tan kaçmıyor. yetmiş canı var. Bir headshot daha geldi. Renkli bombası geldi. Onu da kullandı. Oradan bir kill daha çıkardı ölürken.
Ve şimdi iki oyuncunun o tarafta sıkıştığını zannediyorum biliyorlar artık. ryden cross koydu fakat dört ve ikide hiç peeklemelerine gerek yok. Çünkü karşıda bir Sage var.
hatex.
Rakibin canları az olsa bile durumu toparlayabilir. Yakın mesafe bir reaksiyon.
Beklemeyeceklerdir orada.
Reaksiyon Darrick.
On.
Yani orada görünüyor bu arada hatex.
Evet.
Çok rahat bir şekilde fakat Laures'i beklemeyecekler tabii. Frenzy ile hemen önünde sian arkasını döndü. Olayların farkında ama şimdi Ryden'ın slow'u varken bir de oraya bir renk tesiri bomba yalnız açığa çıktı. Oradan kurtulabildiği için Sociable kendini şanslı hissetmeli.
Kötü bir slow.
Keşif oku hemen kırılacak ryden tarafından. Site'a bir baskı var. Kuzuur oldukça yaklaştı kutu içerisinde. Bir düşürüyor.
Oh!
Harika bir spray transfer. Kuzuur ve ardından wallbang'lerle Zodiac Sociable'ı yakaladı. Site paramparça.
hatex geldi. Spectre'si var. Kuzuur biraz riskli bir yerde. hatex iki tane vurmuş yalnız. Üçü vurursa işler karışabilir. O fight istiyor ama. Tabi silah farkı. Kuzuur kaybetmedi o fight'ı. Şimdi Laures'e de iki mermi gelmiş Sian'dan. Yani
Tırmanmanın önünde iki oyuncu gelecekler. Sociable destek alabilir Şahin. Desteği alabilir. İki Şahin'i duruyor Y T'nin.
Sky'ın yalnız duruşuna bakar mısın?
Yakında Sociable ilk skoru aldı. Şimdi Şahin desteğine gerek bile duymuyor.
Of!
Sociable iki kill ile birlikte çok rahat. Fakat Zodiac'tan mükemmel bir karşılık.
Karşılık çok iyi ve biraz da riskli bir harekette Sociable'dan cezayı kesti Zodiac. Şimdi bir flash pick daha gelecek ama herkes gör. Y T drone bu arada onu işaretleyecek. Kaçmak zorunda kalabilir ryden. Fakat Laures'in yardımı geldi. Çok güzel bir vuruş. İkinci headshot da geldi Laures'ten. Round'u biten hamleler ve kredisini harcadı.
Tüm Kuzuur'un ultisi dikkat çekici.
Kuzuur yaklaştı. Yakın mesafe bu arada hatex orada Kuzuur'u indirdi. İşler değişecek ama bir overpeek belki. Yalnız Sociable Deri'yi takaslamış ve dörde üç avantaj Anatolia'da.
Oo. Ultisi var Sociable'ın. Bir anda site'a patlamak isterse şaşırmam. Sociable patlamak istiyor. Attı ultiyi. Hayatta kaldı Sociable.
Yan site içerisinde hala.
Yakalayamadılar onu.
Bu arada line-up gelebilirdi ama oraya doğru hemen bir keşif oku yakalanmış durumda. Sian slow'da kaldı. Çok güzel bir slow var bu arada yine orada retake'te.
Çıkamadı site.
Backside'da. Şimdi renkli bomba kafesin içine biraz erken bırakıldı. Tam kafes açtığında kapanırken doğru attı ama yalnız lauress uzak mesafe headshot. Lauress backside'da smoke içinde kaldı ama Zodiac onu yakaladı. hatex duvarla karışık bir wallbang yemiş. Şimdi hatex yer çekimini kullandı ama çok kötü tercihler var Anatolia'dan.
Spike yerleştirildi.
Yani
Zodiac ekstra. Yani üç Spectre ikili bu round içerisinde Zodiac tarafından alındı. Darrick Kuzuur'u da kaldırıyor. iki ve üç tekrar. ryden kendisinin ultisi var.
ulti var.
Ve üç ve üçü sağlayabilirler. Kaplan gidecek destek olarak Y T'nin otuz canı mevcut. ryden heal veremeyecek şimdilik ona.
Gördü.
İki Lambo oyuncusunu fark etmiş olabilir. Belki birisini fark etmiş olabilir, emin değilim. Şimdi içeriye bir Şahin gidecek. Sian. Keşif oku mevcut. Şahinlerden bir tanesi daha kullanıldı. Kuzuur.
Kuzuur.
Şimdi duvarın üstünden atlıyor sian. Ultiye rağmen killer çıktı ve Darrick de Şerif'le Ryden'ı düşürüyor. Round'u çaldı Cyberskull Esports. Y T'nin yanında lauress var. Laures'in kamerası önemli. Burada bir Şahin kullanılacak. Kimse kör olmadı bu Şahin'e. Gelen bir Dashjet tarafından Laures'in kucağına.
Oo. Ama info alındı. Backside'de iki oyuncu olduğuna dair Y T. Şu an Şahin'ini kullandı. Girmediler yalnız arkadan Sociable Mykoz yakalayınca sıkışmış bir Cyberskull hücumu var. Lauress öldü. Yeri belli. Cep tarafında yakalandı. Şimdi Sociable yardıma gelecek ama evet, A'ya dönüldü.
Zol... A'da Sage var yalnız ve ryden isterse son otuz saniye kala buraya sokmaz iki slow'la.
Slow. Slow'ları kullanmıyor yalnız. Evet, hatex üstüne çekecek ve ryden toparlayacak.
Bait.
hatex vurmuş bu arada. Spike'ı da düşürdü. Çok güzel ikili oyun ve Sian'ın da yeri belli.
A'da düştü.
hatex bitirdi. Yerden silahlarında. Sonrasında maç puanı zaten. Bu arada Kuzuur, hatex. Bu arada bir wallbang yedi Kuzuur. Armor'ı gitti. Yakın mesafe büyük bir hata.
Üstüne gidiyorlar bu arada rakiplerinin. Şu anda Anatolia Esports oyuncuları.
Spike. Spike'ı görür mü?
sociablEE. Lauress de bu arada timing yaptı. Güzel bir headshot. İkinci oyuncuyu da buldu. Spray kontrolü çok iyi.
Çok çok iyi. Olabilir.
Ve Spike'ı gördü galiba.
Aslında göremeyiz Cyberskull adına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cyberskull artık son otuz saniye kala Mykoz'un neler yapabileceğine bakıyor. sociablEE daha havadayken tetiği çekti herhalde.
Evet, yani var bu arada.
Görür.
A kısadan bir entry arıyor sian ama tekleyebildiği kimse olmadı galiba. Evet.
Y T olabildiğince bekledi.
Kırdılar.
Katacak iki oyuncu hiçbir şey kullanmadan pike çıktılar. ryden Y T ikilisi bire iki değişim.
Spike B'de düştü.
Hiçbir şekilde kendi lehlerine değil. hatex yeteneklerini kullanıyor bir yandan ama Kuzuur site'ı aldı bile.
Aldı. Hemen laboratuvar çıkışında kontrol ediyor. Bir wallbang yedi yalnız, kırk beş can.
Spike yerleştirildi.
<laughs> beş can.
Lauress o kill'i almaya niyetli. beş cana kadar düşmüş durumda. Şimdi arkadan gelecek bir retake oyuncusu var. Sociable'ı beklediler. O biraz aslında kilit isim burada. Fakat hatex Zodiac'i vurarak başladı. üç versus üç. Sağ tarafa çekilecek mi? sociablEE çok kritik bir kill alıyor. Mykoz ve Kuzuur kaldı. Kuzuur backside tarafında. O şimdi görünecek. Yeri belli oldu.
Bir düşman kaldı.
Fight'ı kazandı hatex. Birebir pozisyon.
Ayakta kalan son
hatex mi? Mykoz mu?
on beş can.
on beş can ve Mykoz.
Oynayacak. Şimdi hatex bu duman kalktıktan sonra Kuzuur'a gerçekten iyi bir reaksiyon. Daha fazlasını denemeyecektir. A-Site'da zaten üç kişi var.
Çok iyi bir vuruştu. Darrick kaldırdı Kuzuur'u ama ultisini de almış oldular böylece. A tarafına hücum gelecek gibi. Şimdi side tarafına doğru yaklaşacaklar. Kuzuur ulti ile beraber lambaya girer mi? Sanmıyorum. Yer çekimi onu şu an hareketsizleştirdi. hatex otuz dört can ve right click kaçırdı.
Aa.
sociablEE bir kill daha çıkarmış.
İnanılmaz.
Kuzuur'dan çok güzel bir headshot ama dörde üç avantaj Anatolia'da.
yerleştirildi.
Şimdi bir hatex ultisi var. sociablEE zaten ultisini kullandı. Darrick ryden tarafından yakalanıyor. Artık bu roundun kazanılması mümkün değil.
Oo.
Kuzuur her ne kadar elinden geleni yapsa da çok fazla canı kalmamıştı zaten. Ve böylece Anatolia Esports bu seride iki sıfıra Bind'ı da bu şekilde kazanır.